Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bu oyunu oynuyoruz. Çok manyak bir oyun. Arkadaşlar, kediyi nasıl kurtaracağım? Ben anlamadım. Kedinin anahtarı nerede? Anahtarı nereden bulacağım? Anahtarı yok ama kedinin. Nerede ki anahtar? Bakak bir. Oğlum buralarda var mıdır anahtarlar? Anahtar burada var mı? Merhaba.
What should I wear to the masquerade party?
Acaba burada bir tane anahtar var mı?
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Bu anahtar yok ki. Cag ediyor. Neyse. Gelmezsin değil mi? Aga gelmesen olmuyor mu? Ne? Neyse. Manyak bir şey. Bu ne oğlum? Ne kadar manyak bir oyuna geldik biz. Aşağı mı iniyor? Aşağı inme. Tamam. Ya, oğlum anahtar yok. Anahtar yok ki. Dolanmadan ortalıkta. Şöyle her an açalım da şuraları. Gelir falan manyak habersiz. Korkudan ölmeyek sonra. Üste. Şunlara da bakalım. Ye boş. Şuraya da açak. Bütün camları açacağım.
Stay out of my house, you little brat!
Arkadaşlar bunun için dedim. Bunun için. İşte. Bunun. Bismillah. Gelme lan. Gelme lan. Hep. Buradayım. Buradayım. Gelsene komşu. Aa! Hop. Yumurta atma. Yumurta atma. Nimetle oynama. Arkadaşlar.
I will make sure you'll never bother me again.
Oh. Oh kalbim. Aa, çok kötü. Ölüyorum korkudan. Arkadaşlar şuradan bir kaçacağım mı? Neden mi? Oh! Bismillah. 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 Aç lan kapıyı. Aç. Aç.
Çık. Çık. Arkadaşlar tövbe tövbe, cin midir nedir ya? Cin cin. Cin misin oğlum sen? Sen orada gözün kalsın. Benim üst katla işim var. Sende yok. Sende yok ama. İşim yok bak seninle. Gelme. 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 Aha. Kedi orada mı saklı? Yeşil anahtar lazım. Kedi orada saklı. Kediyi arkadaşlar oraya saklamışlar. Şunları nasıl kırıyor muyum? Burayı anahtarı. Arkadaşlar korkuyorum bir de etrafıma bakmaya çalışıyorum. Bismillah. Gelme sakın buraya. Gelme gelme gelme. Sakın gelme. Bakalım yeşil anahtar nerede? Oğlum yeşil anahtar nerede? Daha orada mısın sen? Oo, çok iyi. Çok iyi. Oradaysa var ya biz buluruz anahtarı. İnşallah. Ama başka yerlere doğru yönelmesen. Dışarı mı çıkıyorsun? Dışarı çık kanka sen. Aynen aynen. Aynen dışarı çık sen. Çünkü sen beni bulacağın gibi duruyor da. Tamam. Tamam biz buradan geçmeyelim en iyisi. Ha, sen orada spor yap. Aferin. Aferin. Ha, takıldım. Ha. Abi şurayı da kapatak. Ne olur olmaz. Deli bu şimdi. Deli buradan gelir öylesine. Deli yani. Deliye yapacak bir şey yok. Agam ama artık neredesin? Neredesin ki? Anahtar, kırmızı anahtar falan bulmamız lazım. Biz bu anahtarların hepsini ne zaman nerede bulacağız? Ya aynada ol bari. Allah, bismillah. Oğlum ölüyoruz. What? What is your? İçine gir şunun. Şunun içine gir.
İçine gir şunu. Merdivenin şu kenarındasın değil mi? Evet. Şuraya gidiyor, tamam. Tamam, korkulacak bir şey yok. Git oraya. Ne yapıyorsun, tövbe tövbe, yaşına bak. Aga biz kaç tane anahtar bulacağız? Burada mavi anahtarların yeri var. Kırmızı. Kedi burada mısın? Kedi. Allah! Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Naughty cat again.
Kedi seni götüreceğim, merak etme. Yo. Gelme lan. Eşek. Kedi. Seni alacağım. Yay, kurtuldu kedi.
How come that naughty cat just vanished? I will find out.
Kedi beni. Kedilere işkence eden hayvan. Ayısın sen, eşeksin. Kedilere şey yapmayı bilirsin sen, işkence. Allah Allah. Evet. Bu ne? Çocuk okul ne yapıyor?
Oh, yummy, yummy, yummy.
Oo, pastayı en sevdiğim. Lan lan lan. En sevdiğim arkadaşlar. Yani böyle yummy yummy yummy. Bence de yummy yummy. Şimdi yummy gösterecek Eymen sana da yummy. Cracker diyor. Cracker diye. Aa, içine şeyi koyacakmışım. Ben hemen arkadaşlar reklam izleyip geleyim. Video. Arkadaşlar geldim. Bir tane aldım şimdi. Ne yapacağım onu bilmiyorum ki. Bak. Geliyor mu? Üst kata mı çıktı? Üst kata çıktı. Görme, görme, görmezsin. Görmezsin. Pastanın içine mi koyacağım bunu?
Ah, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Yay.
Time to party.
Ya he. Arkadaşlar çok hızlı bölüm geçiyoruz. Ne oldu bana? Hop şurada durak. Bakak. Hadi. Şuradan izleyelim. Bakın. Şu an tamamını görmek istiyorum. Nasıl ya? Göremiyorum.
Time to party.
Hayır.
Hadi. Arkadaşlar şu görüntü yeri izleyin. Yani tam bakın evet artık görüyorsunuz.
Happy birthday to me, la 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 la. Happy birthday to me, la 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 la.
Hehehe. Acaba kim yaptı? Geldim. Tekrardan. Bu seferkini bilmiyorum. Spider-Man diyor. Favori book diyor. Kitabın mı? Favori kitabın Spider-Man mi senin? Oo.
This will always be my favorite show.
Ya bu ne? Ya ben ne yapacağım şimdi? Aa, yapma. En sevmediğim şey reklam çıkması.
This will always be my favorite show.
Şimdi ben ne yapacağım? Carrefour falan diyor da. Benim yapacağım şey yok değil mi? Çünkü satın alacağım pardon. Şimdi Carrefour Ticket. Anlamıyorum ki aga, İngilizce yok bizde. O kadar. Kitaplarım mı? Spider diyor. Ya kapat. Ya bu ne? Fişini mi çekeceğim? Yo. Hani?
Oh, my beautiful hair.
Favori de durum be.
Everyone must be so jealous.
Hayır. Bir tane. Arkadaşlar çok bir şey yaradı sanki İngilizce söyledim. Favori kitabın ne senin? Favori kitabın? Aa ben yerini biliyorum. Tamam kitapların yerini biliyorum. Şurayı açalım şu camı, ne olur ne olmaz. Yani diyorum size. Ne olur ne olmaz. Bir tane odaya girmişken kameram diyor. Burası. Ha burası kamera. Burası. Aa, nerede kitap okuyordu o kadar? Bismillah. Şuraya açalım şuraları. Dışarı bir çıksana kardeşim. Dışarı bir çık. Sen. Dışarı çık, öyle bekleme. Agam sen bir dışarı çıkar mısın ya? Orası ne? Aa, burası ne? Oğlum burası ne? Oğlum manyak mısınız siz?
Kafasına merdiven atabilir miyim? Bir kafasına merdiven atacağım. Yok ya, boş ver, merdiven değil, başka bir şey yapalım. Oğlum yüzme var lan burada. Yüzebiliyor musun? Yüzemiyorum. Nasıl yüzemiyorum? Oğlum uyanma lan. Allah. Görmedin. Görmedin beni. Hop buradayım. Oha körsün. Kör. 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 Allah.
I will make sure you'll never bother me again.
Oh. Allah. Allah. Aa, yakaladı.
Doing in my house, you little brat?
Aa. Arkadaşlar ben burayı anlamadım. O zaman videoyu bitirelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız var ya, üf, efsane olur. Görüşürüz.